Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Hardcore oynayacağız. Yanımda Yasir var. Hoş geldin Yasir.
Hoş buldum.
E arkadaşlar Yasir de e, şu an videoda, o da kanalın açıklama kısmına koyacağım, izleyebilirsiniz. Çok güzel var arkadaşlar, hızlıca videoya başlayalım. Hadi onu kırmakla başlayalım. Bu arada dikkatli olun, Hardcore ölürsek G G. Diğeri nereden geldi lan? Şöyle arkadaşlar hızlıca odunları kırıyoruz. Yani bu bölümde biraz gelişeceğiz. Bir bölüm sonra da bak üstünü kırıyor ya.
Evet.
Ya sıkıntılı oğlum sen.
Sonraki bölüm ev falan yaparız herhalde.
Ne?
Sonraki bölüm ev falan yaparız herhalde.
Evet yaparız yaparız. Şimdi bu bölümlük gelişeceğiz. Bir sonra bölümde arkadaş, bir sonraki bölümde arkadaşlar e, ev falan yapacağız. Sonra ne yapabiliriz? İşte çiftlik falan öyle gidecek yani. Umarım videosu gider.
Dur ben biraz koyun avlayacağım.
Tamam. Bu arada arkadaşlar e, Darwin de gelecek bu seriye. Umarım gelir yani. Merak etmeyin. Şöyle hızlıca odunları çevir çevirerek başlayalım. E, ilk öncelikle çubuk yapalım. Kanka sen bana bir taş versene ya. Hazır taş kırayım.
Taş yok ki.
Ben kazma niye yaptın o zaman? Şöyle hızlıca bir kazma yapalım.
Bal, tahta kazma yaptım.
E tamam işte. Niye yaptın? Hızlıca kazalım şuradan. Sen
Daha bir şey kazmadım ki.
Tamam ben kazdım. Bir beş dakikacık sonra bir kazma kazmalı kırana kadar kıralım desem iyi olur. Bu arada arkadaşlar ses hatası falan varsa lütfen kusura bakmayın. Şöyle hızlıca kıralım.
Kusura bakmayın.
Ne? Okey.
Sen neredesin şu an?
Taş kırıyorum.
Ben de taş kırıyorum. Aa, mağara buldum.
Gel. Harbi mi? Dur gidelim lan hemen. Güzel olur.
Tekte mağara buldum.
Ha dikkat et ölme.
Kömür.
Dur geliyorum. Bak adam almış ya.
Boş mağara, sadece kömür var.
E, tamam kömür topla iyidir. Şuradan kırdın galiba bakayım. Evet buradan. He, bu kadar küçük mü ya? Kömür, ben de kömür alayım. Şöyle hızlıca bir meşale yapayım da. Aydınlatsın ya. Tamam iyi. Şöyle hızlıca şöyle bir dakika bir taş kazmaya geçeyim.
Benim oyunum full aydınlık şu an.
Tamam. Ben de öyle zaten. Ben şey yaptım. Eee dinamik ışıklar mı diye onu açtım.
Yine de meşale alayım da yanıma.
Şöyle al.
Zombi mombi doğarsa.
Hızlıca birazcık burada kömür toplayalım. Kömür lazım olacak. Yani odun yakmayalım, kömür yakacağız.
Benim bendeki texture pack P V P texture pack olduğu için biraz garip.
Ne?
Benim texture pack'im biraz P V P texture pack olduğu için garip.
Evet tamam anladım. Ben kullanmıyorum şimdilik.
Bu arada arkadaşlar başka hangi videolar gelsin bunları yorum, yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Oluruz. Tamam. Şimdi bu kadar kömür yeter. Biraz ee, dur. Crafting aldın mı sen?
Aldım aldım aldım.
Tabii koysan yere. Bir taş balta yapayım.
Yok oldu.
Ne?
Ha geri yerde.
Tamam, hızlıca bir. Sana da balta yapayım mı?
Yok benim var.
Tamam. Bu arada acıkmaya başladı benim karakter. Şurada bir maden daha, maden gibi bir şey daha var. Hızlıca yemek falan bulmamız lazım ya.
Nerede? Dur geliyorum.
Önümde. Ya maden gibi değil de yani küçük. Kömür falan var. Ama maden mi yok? Boş ya boş. Şey aldı mı? Crafting aldı mı?
Aldım aldım.
Tamam.
Ama bizim taşa ihtiyacımız var.
Hızlıca. Ya toplarız. Birazcık yemek toplayalım. Yemek.
Bende sekiz tane koyun eti var. Pişireceğim bunları.
Doğara toplanacak kal. Bu burası deniz çok iyi. E, pişirek ya. Aç aç yeme. Çiğ çiğ pardon. Şöyle hop hop hop. Kır lan. Oğlum burası orman yeri, çok iyi orman lan. Hus ağacı mıydı ya bunun adı?
Düz bir alan bulmamız gerekiyor ev için.
Hus ağacı.
Buralar çok sıkıntılı oldu.
Aa, inek buldum bir sürü, gel.
Hani?
Bismillah. İnek buldum, gel. Bu arada yeni yıl özel bir canlı yayın, canlı yayın ya. Bot falan ekleyecek mi beklemiyorum. Kusura bakmayın lütfen.
Aa şurada inekler var. Ben ineklere doğru gidiyorum.
Tamam. Zaten
O mağara da var benim olduğum yerde.
benim de mağara var. Bir girip bakacağım ben de. Umarım ölmem. Ya bir dakika bir e, fırın yapmam lazım hızlıca. Fırın yapmadan gitmeyeyim.
Oğlum benim bulduğum yer efsane bir yer bulmuş. İki tane maden var.
Hadi ya. Sen, sen oraya gir bak. Ben de buraya bakayım. Bakalım demir falan çıkacak mı?
Tamam.
Tamam, bu birazcık e, burada pis.
Oha demir. Demir demir demir.
Tamam, çok iyi çok iyi. Buraya ben bir yol yapayım hızlıca.
Ben başka demirler de buldum da.
Tamam iyi. Bayağı iyi.
Evet.
Topla hepsini. Allah. Alacağım gitmedi. Sen hepsini topla kanka.
Demirlerin hepsini söküyorum yerinden.
Sende yün falan var mı?
<gasps> Creeper. Creeper creeper.
Dikkat et, dikkat et.
Hardcore'du değil mi bu?
Evet evet, ölme sakın ölme. Kanka creeper var mı sende?
Ha?
Creeper var mı? E, Creeper diyorum ya. Yün var mı yün?
Anlamadım.
Yün var mı yün yün?
Yok.
Ha, tamam. Akşam oluyor da. Mağaraya falan mı girsek ne yapsak? Yoksa etrafımızı odunla kapatıp beklesek mi?
Tabii ki de Minecraft'ın altın kuralını yapacağız.
Ne yapacağız? Etrafımızı kapatacağız.
Kendimizi alta kazıp kapatacağız.
Evet, o bir kuraldır. Ama tabii yapmayacağız. Bilmem, belki yaparız. Ben bir mağaraya girdim, bir tane zombiden başka bir şey çıkmadı.
Benim şu an dört tane demirim var, on yedi kömürüm var.
Bayağı iyi. Dört demir onları pişiririz. Ne yapabiliriz onları da hiçbir şey yapamıyoruz. Makas falan yok ya. Makas ne işimize yarar?
İki tane kılıç yapabiliyoruz veya kalkan falan yaparız.
Aa ben, ben de demir buldum. Kanka benim girdiğim maden bayağı büyük gibi.
Neredesin sen?
Ee, dünyada. Ha bak adını görüyorum. Yaklaş.
Ha, gördüm gördüm.
Tamam, mağaraya gir ben. Bir yola girdim, sen de diğer yollara gir. O bir tane daha demir buldum. Oy demir, demir bunlar neydi ya?
İsmin gitti şimdi.
Ya üsttesin bak, alttayım ben, bak altta bak.
Tamam geliyorum, dur odun alayım bir tane.
E, shift'e başlıyorum da o yüzden gidiyor.
Aşağı doğru kazıyorum sadece.
Tamam kaz. Normal koskoca yol var da. Bak sesin geliyor. Sen dümdüz kaz çıkacaksın zaten ya. Dur bak.
Aa demir var burada. Sen demiri görmemişsin.
Ya tamam. E, ara sıra görmüyorum olur, olur ya. Bakalım. Demir arıyorum da şu an.
Ne ballı adamım be.
Daha burası boş. Şurada kömür falan da var da.
Acıktın mı? Yemek vereyim.
Ee, yok yok bende yemek var bir tane. Gel.
Bende on tane, on tane et var da.
Helal.
Çiğ ama. Aa demir.
Tamam tamam. Dur topluyorum.
Sen al onu.
Oo creeper. Gel bakayım buraya. Patla patla.
İyi misin?
Oha.
O taş.
Oha canım bayağı gitti.
Taş taş.
Canım bayağı gitti. Dur su suyu kapatıyorum.
Bir set. Gel lan, gelme lan buraya pis zombi.
Kap kapatamadım bir. Tamam iyisin. Ben şuraya bir fırın koyuyorum. Bir demirleri pişirek.
Ben de bir tane şey yaptım. Oha on beş demiri ne ara bu?
Tamam bakayım bir. Sade la.
Ekliyorum üstüne.
Aa kanka kanka buraya gel kanka, bak ne buldum kanka. Gel gel gel. Bak bak bak. Lan niye taktiğe giriyor?
Oha demir demir demir.
Kanka orada elmas falan da oluyor. Oluyor. Bir bak elmas var mı? Ben şunlar demirleri pişsin geliyor.
Şu an ben buradan dört tane demir buldum. Oha beş.
Bayağı yol var orası.
altı.
Ben bir kalkan yaptım kendime, sana da yapsam. Eee şu.
Bana da yap, gelirim ben oraya.
Tamam bir dakika şuraya bir meşale koyayım.
Elmas botlu iskelet gördüm daha demin.
<laughs> Bir öldür belki çıkar. Boss Allah şundan boğsak mı ya? Tek boşuna çıkar.
Ben demir... Oha! Benim yanıma gelebilirsen bir, bir güzel demir var ki. Demir cennetine düştüm. Oha!
Hadi be. Kanka bak sen oraya bir takıl, ben geleceğim. Birazcık demir de şey yapalım. Tamam.
Ben de demir topluyorum. Oha oğlum on iki tane demir var şu an elimde.
O bayağı iyi var.
on üç.
Tabii bir demir kazma yaptım kendime.
Tamam ben de demir kazma yaparım ya, dur.
Dur, sen gelene kadar yaparım sana. Birazcık şuraya bakalım. Al gel, al buradan bayağı demir buldum. Bunları toplayak bari. Bak bereketli çıkıyor bak.
Bu videoya kaç like gelsin?
Ee, devam için bir yirmi like ya, yirmi fazla oldu gibi. Bir on like gelsin ya, çok çok da yapmaya gerek yok. Ve bölümü çekmek istiyorum, çok eğlenceli.
Bu yirmi üç demirim oldu.
Demir bayağı iyi. Allah çakıl bak. Ölebilirdim ha. Üstüme çakıl düştü.
Çakıl al bir tane de çakmak yapalım.
Tamam. Bir dakika kanka, sağda bir kazma yapıyorum. Tamam yaptım. Demir.
Neredesin oğlum ben?
Yukarı çıktı lan.
Ben gördüm orayı, gördüm gördüm.
Al attım al. Attım aşağı. Aşağı attım, git al. Aldın mı lan? Aldım.
Aldım aldım. Demirleri ekliyorum ben.
Tamam ben bir balta yapayım kendime hemen.
otuz üç demir oldu.
Oy bayağı iyi. Dur bende de biraz e,
Ben kalkan yapacağım bir tane.
tamam bende de şey var. E, on bir tane demir var. Onları da attım. Kanka böyle olmaz, bekle.
kırk.
Birkaç fırın daha yapayım.
Mükemmel. kırk iki demirimiz var. Mükemmel.
Tabii bir dakika, iki fırın yaptım. Şuradan şunu alalım. Şunu alalım. Bunu tamam arkadaşlar, şunları hazırladık. Ekran kayıt durdu. Lütfen kusura bakmayınız. Bunları bir alayım. Bunlar da pişsin. Bu arada şuraya bakacağım.
Örümcek sesleri geliyor.
Ney? Evet geliyor zombi sesleri.
Örümcek sesleri geliyor.
Evet zombi sesi de var. Ee, şöyle yapalım.
Şuraya şey yapalım da zombi doğmasın.
Tamam. İyi yapayım.
Bugünkü kalacağımız yer. Buradan demirleri çekiyorum, yemek koydum.
Tamam kanka biz buradan baya bir şey buluruz ya. Hadi madende çıkmayalım, burada yaşayalım. Diyeceğim de yemek var mı sende?
Duralım madende, bugünlük madende duralım.
Biraz atsana. Tamam. Bu arada yemek varsa atsana.
İlk yemeğimiz fırında var.
Yemek ver çocuk, yemek ver.
Bu fırında.
Yemek var mı? Ha. Alayım.
Bir.
Çakala bak hemen kaptı.
Bekle şuraya.
Tamam.
Al. Attım.
Eyvallah. Şimdi bakalım ee, ne yapabiliriz? Kılıç yapmaya gerek yok bence.
Baltam vardı benim zaten.
Tamam. Bir kask yapayım o zaman. İkinci de kask yaptım. Attım bir tane, al. Bak şurada.
Ben de kazmayı alayım elime.
Tamam bakayım.
Bugünlük burada kalalım bence.
Bence de. Hop ben bot yaptım kendime. Dur sağda bir tane yapalım.
Dur bakayım.
Dur sağda yapayım.
Ee, şu an saat kaç ona bakacağım oyundaki saate.
Tamam buyur.
Ha dur yere düşmüş, dur alayım. Bak, günün kaç olduğunu göster. Aa, benim deri ayakkabım varmış o yüzden ki.
Dur ben bakayım şöyle bir. Pardon ekran fotosu alıyorum ya.
F üç Q.
F üçe bastım. Şu an kaçıncı gündeyiz? Bakmaya çalışıyorum. Nerede lan? Evet arkadaşlar kör oldum, görmüyorum. Siz görüyor musunuz?
F üç D'ye basayım, chat'i sileyim, bekle.
C T L F üçe bas.
Günleri nereden görüyorduk ki ya?
Ya C T L yok lan. Shift F üç. Öyle bas geliyor. Oğlum nerede lan? Görmüyorum. Neyse boş ver ya.
Shift F üç.
Aa buradaki demir bitti lan. Tamam burada var. Alıp şuraya koy.
Tam burada day diye göstermesi lazım. Day bir, day iki diye.
E, biliyorum biliyorum. Daha sonra kendime pantolon yapayım. Oo yeah, çok yakışıklıyım baby.
Nerede lan bu day? Neyse.
Bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane lazım. Kanka demir atsan çabuk, demir at çabuk.
Oğlum bütün demirleri almışsın lan.
Yo. Kanka demir atsan çabuk biraz.
Bir tane demirim var.
At at. Sana pantolon yapacağım ya. Allah Allah. Tamam son iki tane hadi. Şunu da alayım. Hop. Bunu da alayım. Oğlum bak tarıyor bak alamazsın. Hop tamam. Hop hop. Al bunu. Kanka sen burada şey yaparsın. Demirleri al. Demirleri al sen burada. Ben bir şuraya bakıp geliyorum.
Tamam. Meşale koyayım da dur sen al şu meşaleleri.
Ya bende var bende var. Adam burayı doldurmuş ya.
Bir tane yol gittiğin yerlere koy.
Tamam koyayım.
Görünsün.
O burası yol ama ben düz gideceğim. Aa şurada ray var ray ya. Konuşamadım ya. Rayları alıyorum ben. Bayağı var. Evet şu tarafa gidelim.
Demir bitti, hayırlı uğurlu olsun.
Oley. Burası Allah burası çukur bak.
Oraya ben de geliyorum, bekle.
Ee, kalk kalk sen gel.
Meşale koy. Geldi.
Aa tren buldum. Bakayım. Oy ekmek çıktı. iki altın çıktı. İsim etiketi çıktı. Bayağı bir meşale çıktı. Ve ray çıktı. Şu vagonu alayım. Tamam burada bayağı şey buluruz ya. Allah! Spawner var burada. Dur onu kıracağım. Hadi. Ah kırdım lan. Evet arkadaşlar, e, orada bir video kesintisi oldu. Lütfen kusura bakmayın. Çok uzatma arkadaşlar, size devam edelim. Bu arada bir değişik yerlere geldik. Ekran kaydı almamış.
Kayıt bozulmuş.
Lütfen kusura Ne?
Kayıt bozulmuş.
E, kayıt almamış ya kısaca. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, ya kayıt bitti işte. Bandicam kullananlar bilir. Neyse. Çok uzatma arkadaşlar. Bak bak zombi geliyor, dikkat et. Şu örümcekler var mı?
Gel lan buraya.
Öldürdüm ya. Sen demirleri topla şurada. Bu arada envanter düzenlemesi falan yaptım. Bayağı bir tabi attım şeye. Çocuk adama.
Ben de ben de envanter düzeni falan yaptım.
Ya.
Mükemmel oldu.
Bak la. Demir gitti. Atam demir geldi. Bak bak.
Bu arada ben fırınları almıştım.
Tamam, bu arada gelişte bayağı bir demir gördüm de almadım maalesef ya. Bayağı bir demir var burada.
Ben aldım, onları alıyorum şu an.
Ya, tamam. Bayağı bir demir var aga. Çok deli gibi. Aa, iskelet abi. Bak bana. O ne yapıyor lan bu? Hareketlere bak sen kaldı. Tamam geber. Tamam burada su var.
Ama orada bayağı bir şey var da. Ben normal demir bayağı bir var da ulaşamıyorum.
Kanka burada. Kanka ba- bayağı büyük bir demir damarına geldim şu an.
Tamam başla. Şu an on sekiz demirim var.
Tamam bir dakika ben de on üç. Oha bayağı. on dört.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Geliyorum oraya.
Burada bir tane kaldı mı? Kalmamış. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Daha gelmemişsin ama. Obsidian falan var burada. Elmas buluruz ha burada. Elmas mı?
Neredesin oğlum? Ha buldum.
Gel hoş geldin.
Oğlum lav var lan senin geldiğin yerde.
Kanka bayağı dikkatli gel çünkü burada bayağı bir lav var. Ölemeyiz. Gel arkadaşlar.
Parkur. Aa, aa. Suyun var mı? Suyun var mı? Suyun var mı?
Yok yok yok. Gel suda su vardı, suya kaç. Canın kaç. Gel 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 çabuk gel. Çabuk koş koş. Tamam. Oh be sonunda tamam, iyi iyi çok iyi çok iyi.
Oh.
Öyle kaç canı kaldı? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım video size gitmiştir. Ee, birazcık zombi saldırısına uğradık, kusura bakmayın. Arkadaşlar bir sonraki bölümün için like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. on like'a bir sonraki bölüm geliyor arkadaşlar. Yasin'de Yasin'de de kanalı açıklama kısmında bunu ev konuşamadım. Bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Hayır hayır.